Selamünaleyküm değerli tesbih sever arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim, inşallah iyisinizdir. 2 haftalık tatilin sonunda ben de iyi olmayı başardım ve 2 haftadır atmadığım videoyu şimdi atmaya karar verdim. Uzun zamandır peşinde koştuğum, kovaladığım tesbihler gelmedi ama ben tatile çıkar çıkmaz çoğu abim, kardeşim bana tesbih gönderdi ve fazlasıyla kaliteli tesbih toplamış olduk. Tesbih kutusu falan da aldık. Şimdi bunları tanıtmadan önce şöyle bir şey söyleyeceğim. Baştan söyleyeyim, sonra bana kızmayın. Tabii ki bu benim mallarım, tanıttığım mallar çöp, dandik, plastik, ezik, büzük, 10 liralık, 20 liralık tesbihler. Sizinkiler her zaman daha kaliteli. 500 liralık, 1000 liralık, 1 milyon dolarlık, 500 bin dolarlık falan. Sizinkiler daha kaliteli değil mi? Öyle başlayayım. Çünkü bendekiler havşa delimli, özel yapım, imamesi özel, püskülü özel, iki tane yedek habbesiyle güzellikte olmaya çalışmaya yani çalışıyor. Sizinkilerin yanında güzel olmaz ama olsun, yine bir şekilde alanı mutlu edecek tespihlerden biri. Aldığımda bunun garantisini de verebiliyorum. Çok hızlı bir şekilde renk alıyor ve gerçekten de değerleniyor. Şu tespihleri sırayla size tanıtacağım. Hem göz zevkiniz, göz banyonuz olsun, hem de benim göz zevkim olsun. Bunları aldığım alalı böyle iki tanesini falan sattım ama inceleyemedim. Bunları gerçekten piyasada ya gördüm. Adam diyor ki bak aynı tesbih, şunu demiyorum farklı tesbih olarak aynı tesbih. Adam geliyor diyor işte ben de 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira şöyleydi böyleydi. Lan ben bunu çok uygun rakama satıyorum. Adam diyor ki plastik. Ha plastik. Plastik. Bunlar plastik. Siz öyle sanın. Almak isteyen varsa, bize güvenen varsa, bizi tanıyan varsa o zaman Instagram'dan mesaj atsın. Bunları da tanıtmaya geçelim. Ekran fotoğrafı alıp da mesaj atarsanız, ben bunları çünkü Instagram'a atacağım ama yavaş yavaş atacağım. Siz ekran fotoğrafı alıp da fiyat almak isterseniz ben de size çok uygun bir fiyatı veririm. Ve bunları vın vın kargo. Evet, şimdi şöyle elime ilk gelen tespihle başlamak istiyorum. Havşa delimli. Havşa. Havşa nedir diye sorun olursa bir tarafı küçük delik, bir tarafı büyük delik. Bunun nedeni ise birbirlerine kullanırken zarar vermesin diye ustalarımızın değerli bir düşüncesi. Şöyle imamesine falan da zarar vermiyor. İmamelerine dahil havşa yapmışlar, zarar vermiyor. Çekimi nasıl diye soracak olursanız gerçekten çok güzel. Havşanın bir de en çok sevdiğim yönü şöyle lük lük sesi var, bir de ele masaj yapar gibi oluyor, çok güzel. Bakın püskül 925 ayar ya da 1000 ayar püskül, gümüş değil. Gümüş değil, bunu söyleyeyim de sonradan gümüş diye alıp da ana avrat sövmeyin. Olanlar oluyor, olmuyor değil. Vallahi oluyor bak. Şöyle size göstereyim. Çok güzel, aynı 925 ayar gümüş püsküllü gibi. İki tane yedek habbesiyle kombinlenmiş. Hemen bunu kaldırıyorum. Şimdi bazı arkadaşlarım sövüyor. Lan yavşak diyor, fiyat versene falan. Bak adam artık o kadar samimiyetimiz olsun tabii canım, sövüyorlar. Ben de onlara diyorum ki hani burada fiyat veremem. Fiyat verdiğim zaman etkileşim sayım azıyor. Mesela azıyor dedim lan. Yok, azmıyor. Etkileşim sayım düşüyor. Nasıl düşüyor? Şimdi ben devamlı adamlar aşağı fiyat fiyat diye yazınca sıralamada da öne çıkıyoruz. İzlenmede de öne çıkıyoruz. Bu arada beğenip bir de abone olursanız, bir de yorum atarsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Şu rengin güzelliğine bak. Ben sarı severim. Sarı severim. Nereden bilirsiniz? Dövme dahil yaptırdım. Sarı severim. Çekimi gerçekten bakacağız. Bunun havşalı mı?
Aynen. Bu da havşalı. Şu delikle şu delik arasında fark var. Yani gerçekten çok hızlı renk alacak bir malzeme. Garantisi de var. Yani bunun garantisini ben bir gün iki gün vermiyorum. Benden alınan tespihlerin hepsi için geçerli. Bir gün iki gün garanti vermiyorum. O yüzden ben de güvenlikle alabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Yani gerçekten istediğiniz zaman verdiğiniz parayı şak diye veririm. Belki hızlı bir şekilde veremem. Bir hafta falan bekletirim. Çünkü hani biz de iş yeri işlettiğimiz için cebimizde bazen para olmuyor. Biraz bekletirim. Ama en geç bir hafta içerisinde bir yerden para bulur. Sizin paranızı teslim ederim. Adımıza yeter ki leke çalınmasın. Alan müşterilerimiz, dostlarımız, kardeşlerimiz zaten devamlı teşekkür mesajlarını bizlere iletiyor. Siz bu ürünleri aldığınızda bize yapmanız gereken tek bir şey olacak. Instagram adresinden teşekkür edeceksiniz. Biz de onları paylaşacağız diğer arkadaşlarımız da görsün diye. Yine iki tane yedek abdest şöyle ip püskülüyle imamesi farklı renkte ve imamesine bak. Gerçekten güzel tasarlanmış bir imamesiyle harika bir tesbih. Bunu da genara kaldır. Genara ne ya? Benim şivem bir hafta Zonguldak'a gittim, şivem bozuldu. Genara kaldıracağım aynen. Şöyle püskülü gerçekten çok güzel ve hoş. Buradan Şahin kardeşime de selam olsun. Çünkü bunu Şahin kardeşim ayıktırdı. Onu da göstereyim şöyle. İmameye geçiyor. İmameye hiçbir şekilde zarar vermez. Çekimi gerçekten çok keyifli ve güzel bir ürün. Şakır şakır çekim var. Malzeme yeni bir malzeme değil. Dinlendirilmiş bir malzeme ama ne kadar dinlendirildiğini bilmiyorum. Dinlendirilmiş malzeme dediğimiz nedir? Bir malzemeyi tesbih haline çevirdiklerinde belirli süre bekletirler ya da kullanırlar ya da kenara bekletirler böyle. Yine aynı kelimeyi kullandım. Bekletirler ve gerçekten çok güzel bir çekim hassasiyetine ulaşır. Havşa dilimli, bir tarafı ince bir tarafı kalın delikli ve bunu da şöyle dizerken 17'den sonra değiştirmişler ve çok güzel olmuş. Hani ele batması falan filan gerçekten mükemmel. Anlatılmaz yaşanır dediklerim. Şöyle küçük boylar var. Bunlar da havşa dilimli, hani necefe benzetmişler ama çekimi gerçekten çok lezzetli, çok güzel olan bir ürün. Mükemmel. Bunların hepsi bir insandan geldi bana. Birkaç tane de farklı insanlardan geldi. Püskülleri asla ve asla gümüş değildir. Bunu söyleyeyim. Aldığınızda sövmeyin. Ha, ben şunu da demiyorum size, püsküller 300 ayar, 200 ayar, 50 ayar, 20 ayar gümüştür demiyorum. Ama tesbihler gerçekten ihtişamlı tesbihler. Püskül gümüş takmamamdaki neden ne? Mesela tesbih ben örnek diyorum size 100 liraya veriyorsam püskül takıldığı zaman 300-350 lira oluyor ve bu da size çok fazla fiyata kaçmış oluyor. Tesbih koleksiyonu yapan bir insanın da hani çok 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 maddi durumu iyi değilse her tesbihine gümüş püskül takmasına gerek yok. Şöyle kararmayan, paslanmayan alpaka püsküllerimiz var. Onları kullanabilirler. Şuna bak ya. Çok hoşum. Ya yine aşık olduk ya. İşimiz gücümüz yok. Yine aşık olduk ya. Çok güzel tespihler göndermiş adam. Şöyle ya şu kombine bak. Şu püsküle bak. Ya Rabbim yapıyor ya. Adamlar, insanlar, kullar uğraşıyor ya. Allah'ımın kulları vallahi uğraşıyor. Şu güzelliğe bak, çekime, havşasına, rengine. Muazzam bir rengi var. Fırınlanmış bir malzeme şunlar. Fırınlanmış bir malzeme. Şimdi baştan söyleyeyim, sonra yok ya şöyleydi böyleydi demenize gerek yok. Fırınlanmış malzemeler. Şöyle bir ışık tutacağım buna. Doktor aç gözünü bakalım.
Şöyle gözünü sağa doğru çevir, sola doğru çevir. Tamam. Hop. Gerçekten çok ihtişamlı, renk olarak çok güzel bir malzeme. Bir de imameleri de çok hoşuma gitti. Çoğunun imamesi horoz. Çekimi. Hemen bunu da kenara kaldır. Çok fazla olduğu için hızlı hızlı kenara kaldıracağım. Şöyle iri boy. Şimdi ben genellikle koleksiyonunuzda iri boy olsun istiyorum. Çünkü iri boylar gerçekten çok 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 güzel bir değer katıyor. Çok güzel bir hani göz zevki katıyor. Şimdi siz koleksiyonu başkası için toplamadığınız için, kendiniz için topladığınız için yeter artık. Çok için dedim. Kendiniz için yapıyorsunuz bunu. Bu yüzden hani açtığınızda koleksiyonunuzu, tesbih rulonuzu falan açtığınızda gerçekten gözünüze hitap etsin. Gözünüzü böyle güzel göstersin ki hani bu açtan soğumayın derim size. Şöyle tekrardan kombinlenmiş çift renk. Şimdi bunlarda fırın boya falan yok. İstediğiniz testi yapabilirsiniz. Ve çok güzel bir ürün. Yine havşalı küre. Küre tam küre de değil aslında. Basic tarzı küre. Hemen bunu da kenara kaldırıyorum. Şöyle bir tespihime daha geçmek istiyorum. Çekimi gerçekten çok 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 güzel. Hani koleksiyonunuzda bulunsun istiyorum. Taş çatlasın 50-60 tane falan geldi. Hani bunları da bir şekilde eritiriz eritmesini. İnternete koysam, Letgo'ya, ondan sonra Gardırops'a, Dolaba, Trendyol'a falan koysam gerçekten çok hızlı satılacak ürünler ama ben istiyorum ki belli bir süre bu YouTube'da bu video kalsın. İzleyin, beğenin, bakın, yorum yapın, alışveriş yapalım. Hani ilk alışverişimiz olsun. Sizin de ayağınız alışsın. Ben komisyon ödemeyeyim tarzı düşündüğüm için öncelikle sizlere soruyorum. Öncelikle hem sizi hem kendimi düşünüyorum. Çünkü bu işin ticaretini yapıyorsak kendimiz de düşünmek zorundayız. Eğer bu ürün elinize gelir baktınız ki hoşunuza gitmedi, beğenmedi, koşulsuz şartsız ben bunun iadesini kabul ediyorum. Daha önce iade etmiş kardeşlerim, abilerim de var. Daha önce teşekkür etmiş insanlar da var bizlere. Amacımız bu piyasada güven kazandık, bu güveni kaybetmemek diyeyim. Şöyle de devam edeyim sizlerle. Gerçekten ürünler, çok fazla ürün var ve benim çok hoşuma giden ürünler. Ya şuna bak ya. Şunu bir 3 ay kullandığında alacak renge bak. Alacak güzelliğe bak. Yeter ki tespihi sevmesini bilin, tespihe fısıldamasını bilin. Şöyle yine aynı şekil olan bir tesbih. Küçük boy. Bu küçük boylar biraz daha günlük kullanıma uygun. Bu da benim hoşuma gitti. Gönderen abiye söyleyeceğim. Bana bir tane şundan hediye versin. Beleşçilikte de zirve yaptık. Tekrar havşa delim. Şöyle tek delik imame. Bak. Bak. Tek delik imame. Şöyle ip kombinli. Ya duruşuna bakar mısın bir? Utanmasam kameranın altından öpeceğim. Gerçekten çok güzel bir tesbih ve rengi muazzam ya. Benim sevdiğim, en çok sevdiğim sarılardan. Yani aşık olunacak bir sarılardan. Yani şu sarılara bayılıyorum. Elimde bitmese bile ben bunları geri göndermeyeceğim. Belki şu kahverengileri falan, vişneleri gönderirim ama şunu geri göndermeyeceğim. Aşık olunacak muazzlıkta sarıları var. Hemen sarı demişken. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu sarı da gerçekten çok güzel. Sarıya hayranım. Sarı, şunun çekimi de tekerlek model. Çekimi çok rahat ya. Çok güzel, çok hoş, böyle yumuşacık. Püskülleri de çok hoşuma gitti. Yapan insan hani emek harcamış bunu. Emek. Emek. Bura.
Aynen buram buram emek kokuyor. Hemen kenara kaldıralım. Tekrar şöyle turuncudan devam edeceğim. Şu turuncular ya bende kalsın. Bak turuncular bende kalsın. 3 ay, 5 ay, 10 ay kalsın. Kendiliğinden renk aldığı zamanlarda ister kağıda sürt, istersen başka bir şeye sürt. Hiçbir şekilde renk atmıyor. Çok güzel bir ürün. Hemen bunu da bırakıyorum. Hızlı hızlı geçeceğim. Şöyle Trabzon sürmene bir sürmene de ya Trabzon sürmene nereden çıkıyor ya? Hep bu aralar bir gittim Zonguldak'a, aklım hayalim şaştı. Sürmelik kehribar. Sürmeli ateş kehribar tesbih. O bu sürmeli dedikleri şey de sürmeli, hani şurasıyla şurası farklı, ortası farklı renkte olan bir tesbih. Bu da aynı şekilde havşalı. Havşanın şu çıtır çıtır verdiği ses gerçekten hiçbir tesbih vermiyor. Şunun bak püskülüne bak. Püskülünü dışarıdan alsan bak gümüş değil ama dışarıdan alsan 30-40 liraya alabileceğim bir püskül. Şöyle bak iri boyum. Kelle boy. Oy severim. Severim. Bunu da hemen atıyorum. Şöyle tekrardan şöyle çift renk bak. Şeffaf. Kimisi şeffaf, kimisi hareli. Şöyle doktor gözlüğüm şeyimiz nerede? Hemen şöyle bir vuralım bak harelerine. Her gün vuruyoruz guru guru hareye. Çok güzel ya, şunu netleştireyim bir. Tekrar bakın. Şöyle. Full hareli. Ay ay gözüm altı. Ay ay gözüm altı. Şöyle. Full hareli. Bence çok hoşuma gitti. Bunu da hemen kenara atıyorum. Şöyle bir kapsül daha. Bak bak. Püskülü müskülü. Ana nazar dedik lan püsküllere. Dur. Şöyle bir heh. Tesbih sevmesini bileceksin ya. Tesbih dokunuşundan, bakışından. Ben bir insanın tesbihe değer verip vermediğini bakışından, dokunuşundan anlayabiliyorum. İri boy, kelle boy tekrardan. Ha, kelle boyların püskülleri de çok güzel oluyor ya. İki tane yedek habbelerini de çoğu insan size göndermez. En azından bu adam yedek habbelerini koymuş. İlerleyen zamanda test yapın, yakın, çapın, bir şeyler yapın, kağıda sürtün. Şu imamenin güzelliğine bak. Konudan konuya da çok güzel geçiriyorum. Şöyle hemen bunu da kenara kaldırıyorum. Şöyle bir iri boy daha. İyice bir göz zevkimiz olsun. İyice bir göz zevkimizi alalım. Al, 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 al. Çünkü bazen kendi videolarımı ben de izliyorum. Ben de göz zevkimi alıyorum. Havşalı. Bak havşalı incecik delik. Kapkalın delik. İmamesi. Ana. Biliydim böyle olacağını. Aa lan bu kırma değil. Vallahi kırma değil. Bak şu imame vallahi kırma değil. Bak geçirmeli. Kırılmamış bak geçirmeli. Bak çok zor bulunacak bir şey. Adam içini yontmuş bak. Bak. Bak bak bak. Çok güzel. Bunu da hemen kenara ayırıyorum. Başka var mı lan acaba böyle? Çok hoşuma gitti o bak. Hemen şöyle.
Tekerlek basık model. Bunlar da avşa olmaz. Avşa biraz daha hani şeyde olur. Şu tarz tespihlerde, kürelerde, ondan sonra küreye yakınlarda, beyzilerde, ondan sonra arpalarda. Daha da ondan sonra demeyeceğim, ayıp olur. Çok güzel ya. İnsan bir aşkla bakması çok farklı bir şey. Hemen bunu da kenara kaldırıyorum. Şöyle var mı? Bak bir de şunları dışarıdan aldım. Şunları farklı birinden aldım. Bunları da videoyu buraya kadar izleyen varsa, bak bunları da videoyu buraya kadar izleyen varsa tanesini 120 liraya vereceğim. 120 liraya aldım şu tespihi bugün. 120 liraya vereceğim. İçine hemen ışık tutalım. Videoyu buraya kadar izleyen varsa durdursun, ekran fotoğrafı alsın. Kelle boy ağır ağır bir ürün. Püskülünü takacağım. 120 liraya videoyu bu zamana kadar izleyen, hani bu dakikaya kadar izleyen bir kişiye bunu vereceğim. Şey yapmasın, iki kişi izliyorsa bunu da vereceğim. 120 liraya bak, normalde şunları daha pahalıya veriyorum. Hadi kampanya olsun. Onu bugün biz 120 liraya biz aldık. 120 liraya da izleyen bir kardeşimiz olsun. Kardeşimizin olsun. Şöyle altın püsküllü. Aynen altın püsküllü. 24 ayar altın, ben o yüzden ucuza veriyorum. <laughs> Altın renginde olan güzel bir püskül. Şöyle yine küçük boylarda. Şöyle bileğe de takıp geçirebilirsiniz. Sıkıntı yok. Bunu da gönderiyorum. Şu renk de benim hoşuma gidiyor bak. Şu renk de benim hoşuma gidiyor. Püsküle bak ya. Püskül bilmiyorum kas yaptırır. Şu güzelliğe bak ya. Ben sustum, sesi konuşsun. Hemen atalım sesini konuşturduğumuza göre. Yine kelle boy. Bak dev boy ekranımıza sığmıyor. Şunu da hemen şöyle yatıralım ki uyanmasın. Yani bazıları aynı, bazıları değil. Şöyle size aynı olmayan şöyle hızlı hızlı göstereyim, artık anlatmayacağım. Benim de ağzım yoruldu. Kaç dakikadır video çekiyorum. Şöyle imameleri falan gerçekten güzel. Hemen kaldırıyorum. Bak şöyle bir ateş. Ama imameye bak. Aşağısı havşalı. Aşağısı havşalı. Geçerken kırılmaz. Çekimi muazzam. Hemen şunu da kenara kaldırıyorum. Şimdi bir imame daha göstereceğim size. Şu imame de benim çok hoşuma gitti. Şöyle bir imame. Çekimi muazzam. Bunu da kaldırıyorum. Hızlı hızlı göstereceğim. Şöyle. Şu şekil. Şu şekil. O şekil. Ben bu şekil. Bunu da hemen atıyoruz. Şöyle. Yani bunun imamesi için para verilir aga buna. Bunların imamesi için şöyle ortaya diyelim. İmamesi için bunlara para verilir. Evet, şöyle de çok güzel bir çift renk. Bak bak, havşalı yine çift renk çok güzel. Bu da o renge dönecek zamanında. Bir de düşünsenize şu komple vişne. Şu da daha da vişne olmuş. Bayılırsın. Aman Allah'ım. Bunu da kaldır kenara. Şöyle. Niye benim şarkı söyleyesim geliyor? Aşık olmak zor ya. Vallahi şarkı söyleyesim geliyor. Neyse video bitti mi söyleriz. Şu güzelliğe bak ya.
Uf, bazen kaptırıyorum videoya. Şöyle bir söyleyesim geliyor. Telif yemek için de yememek için de söyleyemiyorum. Bir de takipçiler kalmaz sonra. Kardeşlerimiz hepsi kaçar sesi duyunca. Şöyle, aa kameram kaydı. Şunu biraz netleştirelim. Çok hoşuma gitti ya. Bunların fotoğrafları parça parça düşecek. Parça parça gelecek inşallah sizlere. Ya püsküllere adam çok özen göstermiş. Biz de hani bilmiyorum. Bak yine tek delik imame falan. Hemen şunu da kaldıralım. İmameler benim çok hoşuma gitti. Normalde tespihlerde imame öyle çok hoşuma gitmezdi. İmameler benim daha çok hoşuma gitti. Hemen kaldır. Alexander şöyle. Çok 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 güzel. Yani bilmiyorum, koleksiyona koymak için bence çok ideal bir şey. Şu tarz ürünler kolay kolay şu an piyasada yok. Piyasada olanları da Osmanlı diye satıyorlar. Geliyor kağıda çiziyorsun boyalı. Hani 600 lira, 700 lira, 1000 lira satıyorlar. Bak aynı şekilde daha demin anlattığım imamenin aynısı. Bak kırık değil, içi oval. Bak geçiyor. Şuralarında yapıştırma mapıştırma yok. Alıp da sakın aa kırık geldi bu. Yok şöyle oldu, yok yapıştıralım falan filan. Yani öyle şey geçerli değil. Gerçekten çok güzel bir şey yapmışlar. Sistem yapmışlar. Sisteme aşık olduk biz. Şuna bak ya. Ya Rabbim yapıyor kulların ya. Hemen bunu da kaldırıyorum. Şöyle. Bak gözüme bir şey battı. Kaldır. Bak şuna bak ya. Bak ya. Bak ya. Güzellik abidesi mübarek ya. Bak. Havşalı. Bildiğin insan tespihe aşık oluyor ya. Biz boşuna bu mesleği sevmemişiz. Biz boşuna bu mesleğe gönül vermemişiz. Şunu ayırayım da ben kendim kullanırım ya. Şu zarifliğe inceliğe bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Her şeyi unutturuyor adama. Havşalı yine. Bu ürünler havşalı. Bu ürünler param olsa da ben olsam diye bağırasım geliyor. Geri zekalı mısın, ürünler senin dersiniz diye korkuyorum. O yüzden onu da diyemiyorum. Gerçekten çok ama çok güzel ürünler. Kaldır. Yine kesmeye bile imameyi şöyle çok güzel yapmışlar bak. Param olsa da ben alsam diyeceğim. Diyemiyorum. Korkuyorum. Artık insanlar beni çok fazla korkutuyor. Uf, çok güzel ya. Bilmiyorum, yine aşık olduk bugün tespihlere. Bugün de şükürler olsun tesbihlerle. Aynen tek delik imamı olanların şeyi var. Neyi var? Bak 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 bak. Güzel. Hoşuma gitti. Bak aynı şekilde Adem'in gösterdiğim turuncunun vişnesi. Öpeyim şunu gizli. Çok güzel, maşallah maşallah diyelim. Şöyle bak aynı şekilde incecik bak. Tak tak. Tak tak. Geçirmeli imame yapmış. Bunu ben Murat abi'de de görmüştüm zamanında. Bak çok güzel ya. Dur şunu ayırayım da bunu ben kullanacağım. Bu da hoşuma gitti. Bunu da hemen şöyle kenara kaldır. Benim hoşuma gitmeyen tespihim yok ki. Aa bak incecik yapmışlar. Şuraya da gelinin hani beline kırmızı kurdale takarsın ya. Aynı şekil kurdale misali yapmış. Çak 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 güzel.
Bunu da atıyorum. Evet, sonuncuyu da atıyorum. Hepsini geri alıyorum. Videomuz bu kadar olsun. Gelen tespihleri tanıtmış olalım. Hızlı hızlı da olsa göstermiş olalım. Ondan sonra başka da diyeceğim bir şeyim yok. Eğer isteyen varsa Instagram adresimden, YouTube'un yani attığım videonun altına açıklamalara yazacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ben de size oradan yardımcı olmaya çalışırım. Gelen tesbihler bugün günlerde ne?
Bugün çarşamba. Perşembe.
Çarşamba ve Perşembe. Perşembe günü çektik videoyu. Bunlar bize pazartesi geldi. Pazartesiden itibaren biraz satıldı. İnşallah cumartesiye kadar da satılmaz. Sizlere nasip olur, isteyenlere nasip olur diyeyim. Videoyu burada bitireyim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.